Selam canlarım, ben Ayan. Bugün sizlerle birlikte fenomenlere yapılan dizileri izliyoruz. Evet. Alkış nerede? Görmüyorum. Neyse. Arkadaşlar aslında birazcık fesat olabilir. Ama burada benim bir suçum yok. Bunu yapanlar fesat yapmış. Neyse. Çok uzatmadan hadi videoya geçelim. Tek parça diziler çok uzun olduğu için ben yarısına bakacağım. Neyse hadi başlayalım. Ben Ahmetcan Dündar, yirmi altı yaşındayım. A C D Holding sahibiyim. Evliyim. Kardeşim Sıla Dündar. Ben Feride Özdinç, yirmi iki yaşındayım. Babamla birlikte yaşıyorum. Ondan nefret ediyorum. Benim önüme çıkıyor böyle diziler ve hep bu kız babasından nefret ediyor. Ya zorla evlendiriliyor ya da kumar falan oynuyor yani. Her dizide olduğu gibi aynı. Ben Sıla Dündar, yirmi iki yaşındayım. Abim Ahmetcan Dündar. Abimin karısından nefret ediyorum. Oh my god. Ben Cansu, yirmi dört yaşındayım. Kısır olduğum için bebeğim olmuyor. Kötü biriyim. Muhtemelen Ahmet'in karısı bu yılan. Şimdi size bir şey söyleyeceğim ama gülmeyin. Bakın gülmeyin diyorum. Ee, böyle diziler benim önüme çıkıyor bu arada. Ve ben bunu gerçekten izliyorum. Biraz ergensi ama güzel. Yani beğeniyorum. Bu bilgiyi ne yapacaksınız bilmiyorum ama söyleyeyim dedim. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Ahmet oğlum gel konuşmamız lazım. Bu şeyde sahipsize de giden Azize bu arada. Bilmiyordum. Ne oldu anne? <clears throat> Oğlum bak benim arkadaşlarımın iki tane torunu var. Ben de torun istiyorum. Ama kız Cansu kısır olduğu için torun yok ortalıkta. Torun hasreti çekiyor kadın. <laughs> Ağlayalım hepimiz birlikte ağlayalım. Neyse anne biliyorsun Cansu kısır. Ay evet benim söylediğimi söyledin. Biliyorum o yüzden kuma alacaksın. Ben her şeyi konuştum. Sana gösterdiğim konuma gidip kız alıp geleceksiniz. Bu Ahmet zaten evli değil mi? Cansu'yla evli. Oh my god. Bu arada kumanın ne olduğunu bilmiyorum. Aa, anne ne diyor? Bitti Ahmet, uzatma, hazırdır. Kızı gidip alıp getirebilirsin. Bundan sonra o kızla uyuyacaksın. Anladın mı? Arkadaşlar yeni diziye geçiyoruz. Çünkü ben bu dizinin yarısına dedim bakacağım. O yüzden yeni diziye geçiyoruz. Sakın beni dövmeyin. Çünkü eminim hepiniz merakla bekliyordunuz sonu ne olacak. Ama hesabın ismi zaten gözüküyor. Girip izleyebilirsiniz. Beni dövmeyin lütfen. Yeni dizimizin ismi Çirkin Kız Çirkin Çocuk. yirminci bölüm, dikkat edin fesat. Bu arada dikkat edin. O zaman, e, o zaman dudağına yapışır. Wow. Karşılık verir. Ay sen de karşılık vermezsen ölürsün. Yatağa attım. Lan. E bu da ne lan? Anlamadım. <laughs> İzninizle hanımefendi. Oh, bir de izin alıyor. İzin sizin olsun beyefendi. Feride'ye soyar. Ay ne yapıyorsun Ahmet'i soyar. Aa, başlıyorum izninizle bebeğim. İzin sizin olsun. <laughs> O zaman yavaşça başlayalım. Oh my god, bana uyar. Ay. Sertçe dudağına yapışıyor. Feride kendine bastım.
Oh, şey. <laughs> Oh, saf çocuk karşılık verdim. Feride'nin B, B, E yani boynuna emdi. Ah dedim. Bok yedin. İnlemem beni deli ediyor. Biliyorsun değil mi? Hemencik yenisini bulalım çünkü telif yemek istemiyorum arkadaşlar. Neyse yüz yetmişinci bölüm mü? Neyse. Efendim aşkım. Sen gel bakayım buraya. Oo. Belinden tutup kendine çeker. Şapşal. <coughs> Ahmet. Ne yapıyorsun velet? Söyle gülüm. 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 Sen sarhoşken yanağın acıdı demiştin. Hala acıyor mu? E, sanırım diğer bölümde. Hı hı. Üzgün Ahmet. Ah, biz üzüldük. Gel öpeyim. Bizim B on iki. Öp, yanağını öper. Geçti mi? Aynen kanka geçti. Zaten yanağı geçti söyledi. Güzel, hadi içeri girelim. Olmaz ya, kapıyı örter. Oh, neler oluyor? Aşkım abla masla içeride. Kendin diyorsun içeride bizi görmüyorlar. Feride'yi duvara yaslar. Erkek ya. Aşkım sen önceden beni yatağa atıyordun. Üzerime çıkıyordun. Hatta tişörtümü çıkarıyordun. <clears throat> Bu da mı fesat? Ya yapmayın. Öyle mi yapıyordum? Evet şimdi de yap. Hep ben mi seni yatağa atacağım? Ay bir de utanmaz utanmaz söylüyor. Rahatsız oluyorsun, atma Ahmetcan. Hayır aşkım, sana yanlış hareketler yapmaktan korkarım. Korkma canım. Sevgilim yapmazsın. Hem nasıl bir yanlış hareket? Yani ne bileyim, Feride'nin göğsüne bakar. Azgın piç. Şşş yaptı. O. Ne önceden kucağımda tişörtünü çıkarıyordum. Ben ka- kabine atıyordum. Sus. Sus ya. Hemen evlenmek istiyorum. Yeter, dayanamıyorum. Evlenince ne olacak ki? Aynı şu an olduğu gibi ol- olacağız. Yo, şu yapamadığımız şeyler yapacağız. Aşkım bugün sen azmışsın. Vallahi bugün her şeyi yaşadım. Ayrılıp birleştim. Çok ağlattın beni. Sen de beni. Ben sana gemi gönderdim. Olmadı deniz kızı oldum. Olmadı daha ne olayım. Şimdi bu dizi hakkında biraz konuşalım. İlk olarak biraz fesatlık vardı ama tam diğerki dizi gibi olmadı. <clears throat> Ben bunun bir iki bölümünü izledim bu arada. Bunu da söyleyeyim. Ama yüz yetmiş bölümü izlemeye sabrım yok. Öyle sabır bir sabırlı bir insan değilim, üzgünüm. O zaman kapanışı hangi diziyle yapalım? Tabii ki de Cemcel dizisiyle. Dizinin ismi Cellat Yapma Fesat Dizim. Cemre ile Cellat'ın annesi tatile gitmiştir. Bunlar abla kardeş mi? Aşkım. <clears throat> Aynı evde yaşıyorlar sanırım. Efendim Cavreş Amin.
Cavreşamin ne? Cavreşamin, Cavreşamin ne tam olarak? Bu bir isimse saçma bir isim. Yani mantıksız bir isim. Yatağa geçelim mi? Allah sizin belanızı versin yani çocuğum. Ah olur Çav Çavreşamin. Ay söyleyemiyorum. Ay bir de ne yap ne diyor ya. Geri zekalılar. Azgın piçler. Ah, akıl sağlığımı gerçekten yitirdim sanırım arkadaşlar. Yatağa giderler ve kapı çalar. <clears throat> Ay annesi geliyormuş. Bunları basıyormuş. Bir gülmez miyiz? Cellat ah neredesin baby? Bunu yazan ne yaşıyor? Bunu yazan bana ulaşsın. <laughs> Senin psikoloğa aparacağız. Götüreceğiz hepimiz birlikte. El ele verip. Ya bu kim Celoş? Ah. Ay bu kim? Ay ikisini de yatağa atıyormuş. Bekle sen kapıya bakıp geleceğim. Git bak. Devam part ikide. Ay devamını hiç hiç çekemem. Evet aşkolar, videonun sonuna geldik. Biraz garip bir video oldu. Hep fesat fesat oldu. Ama yemin ederim bilerek fesatları seçmedim. Bakın yemin ederim diyorum. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Bu arada bu videodan sonra psikoloğa gitmeliyim.